Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda televizyon incelemesi gerçekleştireceğiz. Uygun fiyatlı, ekranı büyük olsun, özellikleri de gayet güzel olsun diyenler işte bu video tam size göre. Çünkü Toshiba'nın bu televizyonu uygun fiyatı ve özellikleriyle dikkat çekmeyi başarıyor. Peki televizyon bizlere neler vaat ediyor ve ben iki haftadır kullanıyorum. Neler karşıma çıktı? Eksisiyle artısıyla bu videoda sizlerle paylaşılacak. Evet, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz diyelim. Şimdi televizyonu incelemeye başlayacağız ama öncesinde lütfen bizlere destek olun. Destek olmak için aşağıda abone olabilirsiniz. Gerçekten abone olduğunuzda çok büyük bir faydanız oluyor, bir katkınız oluyor. Bu arada bu televizyon hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Mesela bu televizyonu almayı düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız neden, düşünmüyorsanız neden diye de yazabilirsiniz. Hatta belki aklınıza başka bir televizyon vardır. Onu da yazarsanız yorumlarda konuşuruz bunun üzerine. Peki e, Toshiba'nın oldukça e, farklı e, harf ve rakamlardan oluşan bir modeli aslında şu an. Ekranda da modeli görüyorsunuz ve tabii e, videonun başlığında da modeli yazdık. E, televizyon dört K Ultra H D diye geçiyor ama zaten çoğu televizyonda dört K yazıyor da işte ben inanmıyorum o kadar e, dört K falan yazmalarına çok bakmayın. Ultra H D yani, onu söyleyeyim. Çözünürlüğü gayet güzel. Bu arada ben televizyonu şöyle açayım hemen e, sizlere televizyon üzerinden anlatayım. Şimdi televizyonumuz Android televizyon, tamamen Android yani onu e, konuşalım yani başta. Çünkü televizyonun e, tamamen Android olması oldukça güzel bir şey. Niye? Çünkü Android olması yani Google Play kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ee, bazı telefon e, şey televizyonlarda Android olduğu söyleniyor ancak öyle değil maalesef ki. E, Android'in çok kısıtlı bir sürümünü sizlerle paylaşıyorlar. E, mesela Google Play'i indiremezsiniz. Kullanamazsınız orada mesela. Ama bu televizyonda öyle bir şey yok yani. Şimdi bize biraz da Toshiba hakkında bilgi vermek gerekirse Toshiba biliyorsunuz ki Vestel tarafından satın alınmıştı e, televizyon bölümü ve şu anda Toshiba televizyon e, olarak da Vestel üretimi e, olmasıyla dikkat çekiyor. Yani genelde çok öyle üst düzey e, bir marka olmadığını söyleyeyim. Vestel e, orta segmentte tutuyor genelde. E, elli beş inçi de var, elli de var, hatta altmış inç bile vardı. Şu an gördüğünüz televizyon elli inç bu arada. Ee, yani yüz kırk ekran. Eski deyişle yüz kırk ekran olarak da biliniyor. Kaç kişiye sordum, herkes yo sen yanılıyorsun, televizyon sesi gayet iyi diyorlar ama bilmiyorum.
Bunu da ifade edelim. Dev maratonda üç yüz kırk iki maç oynanacak ve bunun sonunda da şampiyon belli olmuş olacak. Her hafta bir takım bay geçecek.
Evet, yani sesi duyduğunuz üzere böyle. Ben yani dediğim gibi emin değilim ama kötü değil. Onu gerçekten baştan söyleyeyim. Ee, sesler niye bana bir tuhaf geldi? Biraz e, birazcık tiz bir sesi var. Mesela bas e, yani yok yani neredeyse. Biraz dediğim gibi tiz geldiği için bana öyle geliyor. Şimdi televizyon şu an uzaktan göründüğü için küçük size gelebilir ama televizyon dediğim gibi yüz kırk ekran elli inç Ultra H D bir televizyon. Panel olarak da e, karma panel kullanıyor. Yani hangisinin size denk geleceğini artık bilmiyorum. Tesadüfen e, artık <laughs> denk gelebilir. H K C panel var. Bir tane panel daha vardı ama çok bilinen ha boya e, diye bir panel daha var. Bu ikisi kullanılıyor bu televizyonda. Hani karma panel var. İkisinden biri karşınıza çıkacak. Artık hangisi gelir bilmiyorum. Şimdi e, bu televizyonun eksilerinden bahsediyoruz ya, dediğim gibi yani bu benim için çok hani ciddi bir eksi değil ama işte ses biraz kötü geldi bana açıkçası. Ama e, yani kötü dediğim işte tiz geldi. Belki biraz daha bas olabilirdi. Bu arada kendisi yani bu televizyonun Dolby Atmos özelliği de olduğunu söyleyeyim. Yani Dolby Atmos desteği olması ses konusunda iyi olduğunu gösterir bu e, açıdan. Hani bunu da söyleyeyim. Yani ne kadar ses kötü desem de e, böyle bir durumda olduğunu söyleyeyim. Şimdi e, televizyonun akıllı televizyon olması nedeniyle aslında e, bize çok şey sunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Televizyon Android ama Android'in e, yani gerçek anlamdaki Android'i kullanıyor. Google e, işletim sistemi var içinde, içinde işte diyeyim. Sesli e, asistan özelliği de var bu arada. Onu da söylemiş olalım. E, Netflix, Amazon Prime, işte YouTube falan bunları zaten biliyorsunuz olması gerekenler. Her televizyonda neredeyse var bunlar. Işığı biraz kısayım tam olarak televizyon görün diye. Şöyle, evet galiba bu sefer oldu. Ee, yani televizyon bu şekilde e, biraz aslında eksilerden dediğim gibi bahsediyorsak e, geçiş, kanal geçişleri de beni biraz hani rahatsız ediyor. Bakın bir, şöyle bir, iki, üç, dört, dört saniye falan sürdü mesela burada. bir, iki, üç. Yani üç dört saniye arasında işte iki, üç, dört böyle söyleyeyim. E, yani iki ile üç desek daha mantıklı olur. Bazıları geç açılabiliyor ama bir, iki, üç ve dört. Yani işte dediğim gibi bu şekilde geçişler e, bu kadar. Hani siz de kendiniz görüyorsunuz. Sizi tatmin eder mi bilmiyorum. Bence bir tık daha hızlı olabilirdi. Ha bu arada ben bu televizyon fiyatını da söyleyeyim, ona göre konuşalım. <laughs> on üç bin liraya aldım. Ee, tabii siz bunu maalesef on üç bin liraya alamayacaksınız. Niye? Çünkü indirimden aldım ben. Ama e, şu anda on dört on beş civarında satılıyor. Yine fiyatına göre oldukça güzel. Televizyon bir de rakibi var Grundig tarafından e, satılan. Onu da düşünebilirsiniz ama e, yani genelde Koç grubunun ürettiği televizyonlar e, pek iyi değil. Yani daha doğrusu rakipleriyle yarışamıyorlar. O konuda da söyleyeyim yani Vestel sanki daha iyi diye düşünüyorum. Evet, ışığımızı sabitleyelim çünkü televizyon ışığına göre gidip geliyor. Şimdi eksilerden bahsettik. Dediğim gibi televizyon kanal geçişleri bir tık daha iyi olabilirdi ama kötü değil kesinlikle. Ee, bu benim için bir eksi. Sizin için olabilir mi bilmiyorum. Bunlar e, dışında böyle ciddi anlamda söyleyebileceğim bence bir eksi şudur. Hemen televizyonu biraz yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben televizyonun yanına hemen geçeyim. O eksiği göstereceğim. Şimdi bakın, bu televizyonun ekranını tutan çıtalar var ya, işte kenar çubukları da artık dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Bunlar sallanıyor. Yani ciddi anlamda sallanıyor. Bazı kısımlar sallanmıyor. Mesela şu kısımlar sallanmıyor ama ortaya geldiğinizde ciddi anlamda sallanıyorlar. Hele diğer tarafta daha fazla sallantı var. Yukarıda da vardı. Evet, yukarıda da sallanıyor. Yani bence bu bir eksi. Şimdi birkaç televizyonda bunu denedim. Ee, o televizyonlarda böyle bir şey yoktu. Ee, bence yani bu artık bizim tele- aldığımız televizyonla ilgili bir şey mi? Yoksa genel olarak bu televizyon böyle? Bilemem maalesef ama ben bunu ciddi anlamda bir eksi olarak görüyorum. Haberiniz olsun. Yani kenar e, çıtaları sallanıyor. Diğer türlü ekran çözünürlüğü gayet güzel. E, dediğim gibi Android e, televizyon olması da oldukça iyi. Şu an Android on iki yüklü bu arada televizyonda. E, şey Android on üç yüklü, pardon, özür dilerim. E, televizyonun böyle bir durumu var. İşlemci olarak da e, M yedi diye bir işlemci vardı. Artık MediaTek'in televizyonlara özel bir şey var mı bilmiyorum ama M deyince MediaTek aklıma geldi. Şimdi televizyonun e, telefon uyumluluğu ne durumda acaba diye düşünüyorsanız hemen ben arka planda telefonumu bağlamaya çalışacağım. Hemen YouTube'dan mesela şöyle açayım bir şey. Ee, YouTube'dan açtım ve şu an televizyona hızlı bir şekilde bağlayacağım. Ee, ve orada da hızını görmüş olacağız. Ben e, mesela bu konuda ciddi anlamda bir sorun görmedim açıkçası. E, yani gayet güzeldi. Şu an geliyor, geldi. YouTube'a bağlanıyor ve geldi. Şimdi göreceksiniz, şimdi gelsin. İnternet kaynaklı da tabii biraz geç yüklemeler olabiliyor. Ses de böyle arkadaşlar. Şimdi ben başka bir videoya hemen geçeceğim. Şöyle bakalım ne kadar hızlı alabiliyor.
Evet, Instagram yasağından sonra bu sefer de Roblox oyunu yasaklandı Türkiye'de. Şu an an itibariyle, yani yedi Ağustos iki bin yirmi dört günlerden Çarşamba saat.
Şimdi gördüğünüz üzere başka bir şey deneyelim hemen. Şu an hemen iki saniye içerisinde geliyor.
İnternet platformlarında şu anda
Yani açıkçası e, televizyon e, kanal geçişi kadar e, seri yani, onu söyleyeyim. Şimdi, şimdi ben son ses açacağım ve e, duymanızı, dinlemenizi istiyorum. E, bakalım siz ne, nasıl hissedeceksiniz. Hemen bakalım.
Dolby Atmos özelliği olduğunu da söylemiştik arkadaşlar. Şu an YouTube'da biz çıktık ama hala YouTube e, ekranda duruyor göreceğiniz üzere. Şimdi e, televizyonun menüsü çok işlevli. Gerçekten ben menüden memnun kaldım. E, menü bakımından oldukça güzel. Şimdi ben Google Play'de daha oturum açmadım ama uygulamaları yükleme konusunda ben dışarıdan bir uygulama yüklediğimde gayet güzel bir şekilde çalıştırdı. Şimdi bu televizyonun RAM'i hakkında da bilgi vermek istiyorum. E, iki gigabayt RAM'i var. Bu bir televizyon için yani or çok şey değil, iyi bir şey değil ama kötü de değil. Onu da hani söylemiş olalım. Netflix, Amazon Prime gibi video platformlarında da L bir sertifikası var yani. Hani görüntü kalitesi iyi. Mesela bazı televizyonlarda Netflix var ama şimdi açıyorsunuz kalitesi çok kötü, berbat yani. Bu televizyonda böyle bir şey yok. Yani Netflix için kullanmak isteyenler tercih edebilir. Şu an kumandasını ekranda görüyorsunuz. Kumandası biraz e, büyük, yani ilkel bir kumanda açıkçası. Biraz da küçük olabilirdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum kumanda konusunda ne dersiniz ama yani e, televizyon kötü değil. Gerçekten parasını hak ediyor, ben e, öyle düşünüyorum. Ondan sonra e, ayarlarına bakalım mı hemen? Şöyle ayarlara bir bakalım. Menüye girelim. Tabii şöyle şuradan girelim. Dediğim gibi uydu alıcısı desteği de olduğu için E, o konuda da iyi. Ha ben bu arada e, küçük bir test yapacağım. E, birazdan televizyonu kapatıp sıfırdan açacağım. Bakalım ne kadar hızlı açılıyor. Çünkü biliyorsunuz televizyonlar bu konuda biraz dezavantajlı olabiliyor. Ona da bakacağız ama biraz menüsüne bakalım. Menüye girelim. Menüde işte ses ayarları, görüntü e, ayarlarını, işte açma kapama, gelişmiş ayarlar ve ayarların hepsini görebiliyorsunuz. Burada da standart bir Android televizyonda görebileceğiniz ayarlar mevcut arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Dediğim gibi ben bir fişi tamamen çekeceğim. Şöyle hatta televizyonu kapatalım. Şimdi ben fişi çekeceğim. Tekrar sıfırdan açacağım. Bakalım ne kadar hızlı açılıyor. Evet arkadaşlar, az önce şöyle ilginç bir şey oldu. Ben televizyonu fişten çıkarttım. Hemen taktığımda açıldı. Yani birkaç dakika içinde takarsanız prize hemen açıyor. Bu iyi bir şey aslında. Bilmiyorum, denk gelmesi kötü şey iyi oldu. Şu an bu arada açtım. Bekliyoruz. Yani böyle bir şey oldu az önce. Bu kadar hızlı açma şey yavaş açılmadı tabii. Hemen hızlı açıldı. Demek ki neymiş? Televizyon e, aslında hemen fişe takıldığında yani anlık e, gidip gelmelerde hemen açılabiliyormuş. Bu güzel bir şey aslında. Şimdi tekrar taktım ve gördünüz çok da hızlı açıldı. İnanılmaz bence. Bu konuda e, benden geçer puan aldı yani, öyle söyleyeyim. Şu an televizyonun açılışını da görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz zaten.
Televizyon bu şekilde arkadaşlar. Yani açılış hızı da beni tatmin etti. Hani her şeye bir şekilde kılıf <laughs> arayan bir arkadaşınız olarak, <laughs> bir insan olarak bu konuda gördünüz yani memnun kaldım açıkçası. E, televizyon hız, e, yani açılış hızı güzel. Şimdi ben bu e, televizyonla ilgili artık özet bilgilere geçmek istiyorum. Şimdi bu televizyonu e, almak isteyenlere neler diyebilirim? Bu televizyon eğer gerçekten çok büyük, aşırı bir beklentiniz yoksa alın. Çünkü gerçekten e, bu konuda oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi başka alternatifiniz yok. Hani şimdi şunu diyebilirsiniz, yani ben Vestel markasını sevmiyorum kardeşim. Olabilir. Eğer öyle bir durum varsa tabii ki almayabilirsiniz ama diğer türlü başka alternatifiniz olarak da işte Grundig var. Grundig almak isteyenler de yine alabilir ama dediğim gibi Koç grubu, yani Arçelik, işte Beko, onların televizyon konusunda iyi olmadığını ben araştırdım, buldum yani bir şekilde denk geldi. Bu arada araştırma yaparken de Adem Helvacı'ya çok sık denk geldim. Kendisine selamlar olsun çünkü sayesinde gerçekten doğru bilgiye ulaşıyoruz. Şimdi Adem Helvacı demişken ben bir de servis menüsünü de göstermek istiyorum. Belki panel bilgisine işte başka bakmak istediği bir şey olur bazı takipçilerimizin. Ve yavaş yavaş da artık videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Servis menüsü açıldı. Hemen bakalım. Bilgiler bu şekilde. Görmek isteyenler, bakmak isteyenler inceleyebilir. Şu an okunuyor herhalde. Ee, dediğim gibi Adem Helvacı'dan bir takım bilgiler alarak e, kendimize göre bir şey aldık. Bu arada bu televizyonu alırken de e, madem Adem Helvacı'dan bahsettik, Umut Koç'a da teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldu. Belki izler, belki izlemez, e, artık bilemem ama Umut Koç'a çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi televizyon alırken kendisinden fikir alarak almıştım aslında. Ben az önce videonun başında söylediğim gibi gidip eski kasa bu televizyonu alıyordum. Umut Koçak sayesinde farklı bir yol izleyerek bu televizyonu almış olduk arkadaşlar. Evet, televizyonun servis menüsü de bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Peki, dediğim gibi televizyon bu şekilde gerçekten artık yani ne nasıl desem alınabilir mi? Alınabilir. Fiyatını hak eden bir televizyon. Yani evinizde almak istiyorsanız tercih edebilirsiniz diyelim. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi güvenilir bir şekilde almak isteyenler link aşağı, aşağıda açıklama bölümünde bulunuyor. Ben memnunum şimdilik. Yıllar sonra, aylar sonra yine sorarsanız tabii ki yardımcı olmaya çalışırım. Eğer Instagram, şey YouTube'dan cevap veremezsem Instagram'dan da yazabilirsiniz diyelim. O zaman videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz.